Halil kazandı herhalde ya. Baya kırmızı çıkıyor.
Bitti mi birinci sandık?
Kurul toplantısı yapıyor ya. Neyse.
Numaralı sandık Erol Güneş 45, Davut Akdere 41, Halil Altun 53. 2 numaralı sandığı söylüyorum. Erol Güneş 31, Davut Akdere 59, Halil Altun 52. Toplam oyları söylüyorum. Erol Güneş 76, Davut Akdere 100, Halil Altun 105. Halil Başkan hayırlı olsun.
Davut Başkanımız, Davut Başkan.
Abi bir dakika durun. Bir saatten sonra Erol Başkan benim sığıştığım yerde al verdim olacak Allah'ın izniyle.
Bu tarafa.
Bravo! Şeref koyalım. Allah razı olsun. Başkanım benim hem hacı arkadaşım hem kardeşimiz. Bizim ayrımız gayrımız yok. Bravo!
Üç başkan bir poz verin bana. Üç başkan. Yukarı çıkın da bir poz verin. Başkanım oraya.
Buyurun başkanım.
Üç başkanıma da helal olsun.
Allah razı olsun.
Ahmet Güney, Duran Karademir, Ramazan Yalçın.
Öncelikle bu seçimin kaybedeni yoktur. Bu seçimi kazanan esnaftır. Bravo! Bravo! Bize oy veren, vermeyen herkesle bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da beraber devam edeceğiz. Bravo! Gerekirse yaşı büyük ustalarımızdan akıl alacağız. Gerekirse bizden yaşı küçük tecrübesizlere tecrübe vereceğiz. Allah nasip ederse bugün buradan bir şeyin sözünü vermek istiyorum. Fırıncılar Odası'nda artık ayrım diye bir şey yok. Herkesin telefonuna SMS gelecek. Herkesle haberleşeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle.
Bir diğer değinmek olduğum husus daha şu var. Çok üzüldüm. Çok kadim bir dostumu kaybettim. Benim için bu saatten sonra Kasaplar Odası Başkanı Mehmet Uyduran diye biri yoktur. Tanımıyorum kendini. Tanımıyorum kendini. Kendi benim hacı arkadaşımdır. Buradan sadece Mehmet Uyduran'a sistemim var. Benim esnafımla hiçbir problemim yok. İlk günkü olduğu gibi yarın da başlayacağım inşallah herkesin kapısını çalmaya. Bana sevgi, saygı gösteren herkese teşekkür ediyorum.